Katıl alarak kanalımıza destek olan bu arkadaşlara çok çok teşekkür ederiz. Kayren, Eltaç yüz bir, Ali Hüseyin, Rause Mobile, İ Fatih, Shadow iki, Eno Reaper, Vustor, Hazreti Vendetta, Soy Patates, Edit Z H R. Siz de katıl alarak bize destek olabilir, videonun başına çıkabilirsiniz. Tekrar teşekkürlerimi sunarım. Ee, bu iskelet beni öldürüyor. Hepinize merhaba dostlar, ben Soy Patates. Bugün sizlere craftrise sıralama kasma taktikleri hakkında çok önemli ipuçları vermeye geldim. Umarım bu video işinize yarar. Bu tarz videoların devamı için kanalı beğenmeyi, abone olmayı falan fistan işte bunları unutmuyorsunuz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle sıralama kasmadan önce bilmemiz gereken ufak tefek şeyler var. Bunlardan birincisi bu ne lan? Heh, puanlama. Puanlama sistemi nedir arkadaşlar? Öncelikle kazandığınız her oyun için sekiz puan, öldürdüğünüz her kişi için üçer puan almaktasınız. Takımlı veya solo fark etmez. Bu, bu durum göz önüne alındığı zaman ise takımlı modlarda daha fazla kill alabileceğinizi düşünürsek daha fazla puan kasabilirsiniz. Lakin biz genel olarak, e, şeyi seviyoruz. Solo seviyoruz. Solo üzerinde kasacağız. İkinci olarak da bu sizin P V P durumunuz olacak tamamen. Yani P V P'niz iyidir, kötüdür, bunları, e, tartışamayız. En azından ufak bir P V P bilginizin olması gerekiyor sıralama kasmak için. Üçüncü durumda server'ın hitlerine alışmak. Server hitleri böyle bir hafta civarı bir oynayışla rahatlıkla bu sunucunun hitlerine alışabilirsiniz. E, bu videoda da sizlere en azından ufak tefek P V P tüyoları vermeye çalışacağız. Aldığım kitler olsun, kastığım sıralama olsun, bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada ben de haftalık sıralamada ikinciyim. İki günde neredeyse yüz doksanıncı e, sıraya kadar geldim. on beş tatilde faydalanarak bu şekilde kastım ben de sizlere de göstermek istedim. Şimdi oyun partına geçelim. Evet gençler, oyun partına geçtik. Oyun partında en önemli şey kit olarak flash kiti. İnternetiniz güzelse flash kitini kesinlikle alın. Ben şöyle bir gameplay yapmak istiyorum. Şu anda elim soğuk olsa da, bu arada cidden soğuk, Konya'ya bayağı kar yağdı falan fistan, her neyse. Elim soğuk olsa da sizlere gösterebildiğim kadar göstereceğim. Öncelikle olta P V P'si çok önemli burada. Olta CraftRise'ın vazgeçilmez bir etkeni çünkü. Olta ile beraber kullanmamız gerekiyor. Of. Evet, daha blok çıkamıyoruz. Sıralama kasacağız ya. Öncelikle, e, ilk amacınız kill kasmak olsun. Ayrıca jitter yapabiliyorsanız bu sunucuda jitter da çok önemli.
Bakın görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşın oltası olsaydı beni rahatlıkla alabilirdi. Lakin ort-, oltayı varsa da kullanamadığı için alamadı. Şu an ortaya gidip set kasabilirim. Lakin yanımdaki adamı öldürmek bana üç puan kazandıracak. Ben üç puan kazanmayı seçtim arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hemen Gapple'ımızı yiyelim. Herhangi bir clean up durumu için. Ee, bu şekilde. Ki zaten bunları siz biliyorsunuzdur. Lakin ben size tekrardan oyun partiyle göstermek istedim. Önemli olan kısım motivasyon, hızlı çalışma. Birinci, zaten sıralamada birinci olmak istiyorsanız üzgünüm ama bu şekilde olamazsınız. Ben size burada birinci olmayı öğretemem. Çünkü birinci olmak kolay iş değil. Ee, azim gerekiyor ve boş zaman gerekiyor gerçekten de. Birinci olmak için çok fazla çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Sürekli sezon kasmanız gerekiyor. Lakin benim size göstereceğim metotla rahatlıkla her sıralamada ilk yüze girebilirsiniz. Ben neden girmedim? Sıralamanın bitmesine şu anda yedi sekiz gün var ve ben daha yeni kasıyorum. <laughs> Ee, yani bu yüzden ben daha önceden falan girmedim. Notlar falan vardı işte on beş tatilde. Ben sizlere temizinden sıralama kasma videosu yapayım dedim. Bu arada bunu da tam olarak iki günde kastık. Kastık dedim, kusura bakmayın, kastım. Birkaç kere de takım modunu test etmek amacıyla arkadaşımızla girdim. Şöyle yapsam. Oğlum çok güzel düşecektin lan. Şöyle yapsak. Ama şaka gibi bu. Adam lagı sayesinde kurtuldu. Her neyse, bu arkadaşları da maalesef kesmek zorundayız. Çünkü e, kill almamız gerekiyor. Bu arada kılıcı çok güzel bunun. Bu bizi alabilir. Aynen, güzel. Şimdi ikinci parta geçelim. Evet gençler, ikinci parttan devam ediyoruz. Umarım video hoşunuza gidiyordur. Umarım sizi sıkmıyorumdur. Sıralama hakkında size verebileceğim zaten fazla bir ipucu kalmadı. Hepsini başta söyledim. Şimdi sizlere birinci olmak hakkında bir şeyler söylemem gerekiyor. İlk beşe girmek gibisinden. Bu işlemler hiç kolay değil. İlk beşe girmek için bir ekibiniz olması gerekiyor arkadaşlar. Böyle kasmanız gereken bir ekip. Ben size sadece elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim gibi kasarak işte adınızı duyurabilirsiniz diyeyim. Haftalıkta sonuçta ikinciyiz. Ee, bu şekilde belki birkaç kişi beni görmüştür. Oyunda görenler oluyor vesaire vesaire böyle ee, olabilir. Ben kasmayı sevdiğim için kasıyorum. Normal şartlarda herhangi bir e, sıralama arzum yok. Ama sıralama kasarken fark ettim, CraftRise'ın oyuncu kitlesi gerçekten de güzel bir kitleymiş. Ee, sıralama kasınca daha çok insanları tanıyabiliyorsunuz, Minecraft insanlarını. Şöyle yapalım. Çok laglısın.
Ama açık sözlü olmak gerekirse mi, bu sunucuda laglı olan insanlar, özellikle Azerbaycan'dan bağlanan arkadaşlarımız çok yarlı. Mesela şuna bir bakar mısınız? Bu arkadaş beni nasıl öldürdü? Lagı sayesinde öldürdü. Dokunamadım bile. Sıralama konusunda bu çok rahatsız edici bir şey. Craftrise yetkilileri duyabiliyorsa lagı yüksek olan, seviyesi yüksek olan arkadaşlar lobiye atılsın. Oyunu bozmasın arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ekranda zaten görebilirsiniz. Sıralamada ikinciyiz şu an, haftalık sıralamada. Ee, aylık sıralamada da yüz seksen sekizinciyiz. Lakin dediğim gibi sıralamanın bitmesine tam olarak yedi gün yedi saat kalmış. Biz bu sırada iki gündür kastık. Yani dokuz günlük bir sürecimiz vardı. dokuz günde e, belki daha çok böyle ilk yüze gireriz, ilk elliye gireriz bilemiyoruz. Lakin kasmayı daha fazla da düşünmüyoruz. Çünkü amacım sadece video çekmekti. Her neyse, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Daha fazla video için beğenmeyi unutmayın. Bu arada texture pack'i de hemen göstereyim. Stel, Stiller e, iki yüz elli altı X texture pack'ini kullanmaktayım. Hoşçakalın.